Adamlar şey yazmış. Ya yüz otuzda yüz seksenle giren adamı bu tutar mı? Çok geç. Ya kardeşim arkadan gelen adam da hızını bir zahmet ayarlasın yani. Biz yüz seksenle gelen adama göre kamyonculuk yapamayız ki. Herkes hız kurallarına uyacak. Yavaş geleceksin. elli altmış süratlerde. Oldu ya, kaydı araba. Yanlışlık oldu. Biri sıkıştırdı, gittin kamyon. Gidip de yüz seksenle emniyet şeridine girip de arkadan girene biz bir şey diyemeyiz. Herkes biraz ya iyi, biz adamın arabasına binip bir de frene basalım önceden. İnsan zarar görmesin. Bir evlat kolay yetişmiyor. seksen yaşında da olsa bir insan bir evlattır. Anladınız mı? O yüzden e, kamuya, topluma faydalı videolar yapmak istiyoruz. İstetmeye karşı konuşuyorum ama istetme de beni anladı herhalde. Bu gidişle konuşmaya başlayacağız. Arkadaş olduk. E sen ne diyorsun bu işi istetme kardeş? Anladım. E, e, aha anladı. Çok hızlı konuşuyor, anlamıyorum. Ulan Hüseyin'in de istetme indiririz, bir de Hüseyin'i arbetmeyelim. Bir de bazı çok bilmişler var. E istetme değil onun.